Selamlar dostlar, bugün sizlerle 26 Eylül tarihinde çıkış yapacak Cyberpunk Phantom Liberty DLC'sini inceleyeceğiz. Arkadaşlar 12 Haziran yani bugün ilk fragman yayınlandı DLC'nin. Steam'de de 400 TL'lik bir fiyatla çıktı ve ben çıktığı günde satın aldım. Nedeni de bildiğiniz üzere dolar uçuyor. Mortal Kombat 1 çıktığı gün satışı durduruldu bildiğiniz üzere 590 TL'lik bir fiyatla çıktığını hatırlıyorum. Onu da çıktığı gün almıştım. İyi ki almışım. Bu DLC'de de aynı sıkıntı olmasın diye direkt aldım. Arkadaşlar öncelikle DLC uzun, büyük, kalın ve geniş bir DLC olacakmış. Evet arkadaşlar, şaka bir yana fragmanı izlemeye başlayalım. Çünkü giriş biraz uzadı. Bu arada like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Bir de Phantom'u yanlış söylediğimi biliyorum, haberiniz olsun. Bilerek Phantom diyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar oyunun yeniden yapıldığı söyleniyor. Oynayan kişiler bayağı olumlu yönde yorumlar yapıyor ve bayağı değişik mekanik olarak, hack olarak yani bayağı yenilik gelmiş oyuna. Değişik bir DLC olacak. Yapan firma Witcher'da çok güzel DLC'ler yaptı büyük çaplı ve Cyberpunk'ta da aynı şeyi yapar diye düşünüyorum. İzlediğim videolarda da olumlu yönde yorumlar var ki bayağı büyük bir DLC olacak, uzun bir DLC olacak. İzleyip görelim. Bu arada bunların hepsini Enis abiden almış olabilirim. Abi hakkını helal et.
There's gotta be a way out of this.
Neyin çaresi?
Johnny, I'm dying.
Bizim sesimiz niye kız lan? Erkektik biz.
There's nothing can stop that.
Biz erkek değil miydik ya? Erkektik. V.
V. My name is Songbird. I'm an NUS intelligence analyst.
Evet.
I know about the bomb ticking in your head.
Oo, biz yine çıldırıyoruz lan.
And I can save your life.
Hayatımızı kurtarıyorsun.
What's the catch?
Aynen, ne karşılığında?
I need you to get to Dogtown.
Attention all Dogtown residents. President managed to crash her Space Force One into our humble district.
Man's got 1,001 reasons to want Myers as a hostage. Sleeper agents.
Gizli ajanlar.
Time to wake them up.
So NUSA's tossing us back into the fray, huh?
Stay sharp. We're in the wolf's den now.
Tehlikeli sulardayız. Hep öyleydik. Oyunda yüzme mekaniği var mıymış lan?
Get Myers out of there.
Hiç kullanmadım mekaniği.
Tell him to evac.
Suya girdik mi lan biz?
Her safety is the top priority.
Bu arada Cyberpunk serisini izlemediyseniz YouTube kanalımda da izleyebilirsiniz. Büyük çaplı oyunlarda galiba en çok ilerlediğim seri Cyberpunk'tı. Sadece final bölümlerini atmadım. 5 tane farklı final bölümü vardı. Onları da birlikte ya canlı yayında yaparız ya da ben videolarını çekip atabilirim. Bir yıldır bekliyor finallerde. Yani niye atmıyorum ben de bilmiyorum. Hadi başlayalım.
They catch us out here, we're dead.
Wait, hear that?
O ne lan öyle? Tövbeler tövbesi. Oha! Bu ne lan? Aa, abla gitti. Asansör düştü.
Someone ratted us out.
Biri bizi oyuna getirdi.
Treason ain't ever black and white.
It's a charade, V.
Wherever she goes, people get hurt.
Abla renk değiştirdi.
Bodies drop.
Just want what Songbird promised me. The cure.
The situation's changed. Need to know if you're with me.
Illusion of freedom draws in the desperate. Pick your truth, V.
Come on, got iron in your hand. Gotta put it to someone's head. Pull the trigger.
If I don't do anything, and do it soon, I'll die.
Evet, 26 Eylül'de Phantom Liberty çıkıyor ve aşırı gaza geldim. Ne yalan söyleyeyim, şu an sıfırdan seriye başlayıp bitiresim geldi yani. Bayağı gaza geldim ve yorum yapanların, yani farklı değişiklikler, oyunun yeniden yapıldığını söyleyenlerin haklı olduğunu da düşünüyorum bir yandan. Fragman bayağı mükemmel çünkü. Neyse, videoyu çok uzatmayalım. Yani sizin fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı ya da bilginiz varsa şunu yanlış söyledin, şunu yanlış yaptın ya da böyle bir şeyler varmış diyebiliyorsanız yorumlarda yazmayı, like atıp abone olmayı ve paylaşmayı da unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere, iyi seyirler.